Almanca'da haben ve sein arasındaki fark nedir? Bunu çok kısa bir şekilde anlatacağım. Gelin örneklerimizi birlikte yapalım. Evet, öncelikle haben fiili sahip olmak anlamına gelir. Sein fiili de olmak anlamına gelir. Ben sizin için burada bu fiillerin çekimlerini yaptım. İsterseniz buradan destek alabilirsiniz ki bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ki ilk örneğimizde ich ein Auto diyor. Yani ben bir arabaya sahibim diyeceğim, değil mi? Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de haben fiilini çekimlemem gerekiyor. İlk kişi zamirine göre haben fiili nasıl çekimlenir? Habe şeklinde. Ne oldu? Benim bir arabam var. Ben mesela burada sein kullansaydım ne olurdu? Bakın ich bin ein Auto, yani ben kendimi araba yapmış olurdum. Ben bir arabayım e, diyeceğim için yanlış bir ifade olurdu. Dolayısıyla haben kullanmam gerekiyor. Peki şunu diyebilir miyiz? Sein fiili kendimi tanımlarken, tanıtırken kullanmış olduğum bir fiil aynı zamanda. İkinci örneğimde de e, du müde, yani diyeceğim ki sen yorgunsun. Bakın arkadaşlar, burada bir sıfat var. Yani e, nasıl göründüğümüz, nasıl olduğumuzu ifade eden kelimelerdir değil mi sıfatlar? Dolayısıyla ben burada ne demem gerekiyor? Sen yorgunsun derken sein fiilini kullanacağım. Sein fiilinin du kişi zamirine göre çekimi de bist oluyor. Evet, e, üçüncü örneğimizde de Er Lehrer. Bakın burada bir meslek var değil mi? Demek ki ben mesleklerde de sein fiilini kullanıyorum. Yani mesleğimi söylerken ya da birinin mesleğini söylerken sein fiilini kullanacağım. Üçüncü tekil şahıs olduğu için, er öznesi olduğu için burada ne yapıyorum? Bakın hemen orada yazıyor zaten nasıl çekimlendiği sein fiilinin ist şeklinde oluyor er sie es'e göre. Evet, diğer örneğimizde de sie Hunger. Bakın bu e, isimdir arkadaşlar. Açlık anlamına gelir ve kalıp bir cümledir aynı zamanda. O aç diyeceğim, yani onun karnının aç olduğunu belirteceğim. Mutlaka haben fiiliyle kullanılır. E, dolayısıyla üçüncü tekil şahıs olarak kullandığım için de sie hat demem gerekiyor. Çok önemli bir kural arkadaşlar. E, aç olduğumu söylerken mutlaka haben fiiliyle kullanacağım. Neden? Zaten burada bir isim vardı dediğim gibi. Evet, diğer örneğimizde de das mein Zimmer. Ne diyorum burada da? Bu benim odam derken de onu tanıtırken kendi odamı, odam olduğunu söylerken sein fiilini kullanıyorum. Das'ı da üçüncü tekil şahıs olarak düşünüyoruz. Es gibi aslında. Dolayısıyla da e, er sie es'e göre ist şeklinde çekimleniyor sein fiili. Peter und Maria. Bakın burada arkadaşlar iki kişi var. Birden fazla kişi var. Yani sie anlamına gelen, onlar anlamına gelen sie öznemiz var aslında burada. Onlar iki çocuğa sahip derken, bakın burada haben fiili kullanacağım tabii ki. Çünkü bir şeye sahip olduklarını söylüyorum. Eğer ben burada sein fiilini kullanırsam olmaz. Çünkü ne demiş olurum? Peter ve Maria iki çocuklar gibi e, biraz alakasız bir cümle oluyor. Dolayısıyla haben kullanacağız burada.
Bakın burada diğer örneğimizde de ihr kişi zamirimiz var. Yani çoğul siz anlamına gelen. Diyeceğim ki siz Almanya'dasınız. Bakın arkadaşlar, konumumu söylerken, bulunduğum yeri söylerken de ben ne yapıyorum? Sein e, fiilini kullanıyorum. Dolayısıyla da ihr öznesine göre nasıl çekimliyormuşuz sein fiilini? Seid şeklinde çekimliyoruz. Evet, bu şekilde e, konumuz umarım herkese faydalı olmuştur.